Duvar tipi endüstriyel ürünlerimizden yine bir başka model ile karşınızdayız. Ürünümüzün ismi Frogger 60. Bu ürün de yine 60 santimlik 18 wattlık ultraviyole lamba kullanmaktadır. Yapışkan ebatı ise 30'a 60 santimdir. Yine endüstriyel alanlarda, gıda imalathanelerinde kullanılmaktadır. Ultraviyole lambaların önü kapanmadığı için efektif şekilde, maksimum şekilde yayılmaktadır. Yapışkan plaka görüldüğü üzere lambaların arkasında yine ortama dik şekilde durmaktadır ve ortam tozlanmasından daha az etkilenmektedir. Cihazımızın yapışkanını ve lambaların değişimi esnasında duvara monteyken power kabloyu power soketinden çıkartıyoruz. Daha sonra ön kapağı kaldırıp yandaki pin vasıtasıyla kapağı sabitliyoruz. Daha sonra yapışkan plakayı yerinden çıkartıyoruz ve yerine takıyoruz. Yine pimi yerinden çıkartıp kapağı bırakıyoruz ve power kablosunu son olarak takıyoruz ve cihazımız aktif hale geçmiş oluyor. Duvara montaj esnasında ise yine aynı şekilde öncelikle tabii ki pimi takıyoruz ve kapağı kaldırıyoruz. Yapışkan plakayı yerinden çıkarmamız gerekiyor. Şu arkada gördüğünüz iki delikten duvardan işaret alıyoruz. Duvara montajımızı tamamladıktan sonra yapışkan plakanın yine üzerindeki yağlı kağıdı çıkarıyoruz. Plakamızı yukarıdaki tırnakların içine yerleştiriyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra kapağı pimi çıkartarak kapağı kapatıyoruz ve power kabloyu taktıktan sonra çalışmaya hazır bir şekilde olmuş oluyor. Ürünün yine arıza tespitlerinde olası bir arızayı tespit edebilmek için elektronik balans bu şekilde koyuyoruz. UV lambayı çıkartıyoruz. Şurada iki tane vidamız var. Bunları ve dörtlük somunları söktükten sonra şu kapağı çıkartıyoruz. Ve içerisindeki balans sistemi, power sistemi hepsi aynı şekilde. Yine kontrolleri sağladıktan sonra vidaları ve somunları taktıktan sonra en sonunda lambamızı yerine takıyoruz ve çalıştırıyoruz.